Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir video çalışmasıyla karşınızdayım. Ben psikolojik danışman adayı, fen bilimleri öğretmeni Hamdullah SİNOĞLU. Bu video çalışmamızda Adıyaman Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Psikolojik Danışman Ahmet Anhan hocamızın ACT'i Kolay Anlamak çalışmasıyla bu kancaya takılmak konusuna değineceğiz. Bu videomuzun süreç akışını size sunuyorum. Mindfulness, kendilik, anda olma, bilinçli farkındalık, huşu hali mürakebe. Bu haftaki ana konumuz kancaya takılmak. ACT'i kolay anlamak, kabul ve kararlılık terapisinin için hızlı bir başlangıç kitabının yazarı Russ Harris, Fatma Betül Sayan çeviren ve Fatih Yavuz hocalarımız. Bu kitaptan yararlanacağız tekrardan. Öncelikle tekrardan bir mindfulness diyoruz. Kendindelik, anda olma, bilinçli farkındalık, mürakebe. Bir araç olarak kendinde bir dil, değerli zamanımızı ayırıp ders sürecimize ve etkinliklerimize katılarak bu yolla kendimize, yakın çevremize ve insanlığa katkıda bulunacağımız için teşekkür ederiz. Hayat denilen bu süreçte birlik ve beraberliği vurgulamak, insanlık kabilesi olarak zengin farklılıklarımızla beraber insanlık ailesinin birer biricik ferdi olduğumuzu vurgulamak için biz dilini kullanacağız. 5 dakikalık bir mindfulness etkinliği yapıyoruz. Bunun 2 dakikası derin nefes alma, demir atma etkinliği, isim, soyisim, nerede olduğumuz, bedensel hissimiz, duygu ve düşüncelerimizi ifade ederek etkinliğimizi tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu etkinliğimizi biraz kendilik ve mindfulness etkinliği için kendiliğin temel prensiplerini izleyebileceğiniz mindfulness videomu sizlerle paylaşıyorum. Buradan orayı izleyebilir, oradan yararlanabilirsiniz. Bu etkinlik ve diğer tüm etkinliklerde de rahatsızlık duyarsak rahat hissettiğimiz ölçüde katılabilir ya da katılmayabiliriz. <clears throat> Peki, kancaya takılma konusuna dönüyoruz. Kancaya takılma, zihin nedir? Bu çok zor, zaten yapamam. Keşke bana ne yapacağımı söyleyecek gerçek bir terapist olsaydı. Belki de bu tür işler için biçilmiş kaftan değilim. Çok aptalım. Zihninizin size benzer şeyler söylediği hiç oluyor mu? Benimkisi tam da böyle oluyor. Tanıdığım bütün terapistlerin zihni gibi. Peki zihniniz size yararı olmayan daha başka neler yapıyor? Sizi acımasız bir şekilde başkalarıyla kıyaslıyor ya da çabalarınızı eleştiriyor veya yapmak istediklerinizi asla yapamayacağınızı hiç söylüyor mu? Hoşunuza gitmeyen anılarınızı eşelediği hiç oldu mu?
Zihin nedir? Sanki bugünmüş gibi hayatınızla ilgili hatalarınızı bulup getiriyor mu? Ya da şöyle olsaydı daha mutlu olurdum şeklinde alternatif yaşam öyküleri sunuyor mu size? Sizi gelecekle ilgili korkunç senaryoların içine çektiği ve ters gidebilecek her şey konusunda uyardığı hiç oldu mu? Eğer cevap evetse gayet normal bir zihne sahip olduğunuzu söylemek mümkün. Hayır, yanlış okumadınız. ACT'te normal insan zihninin normal psikolojik süreçlerinin kolaylıkla yıkıcı hale geldiği ve hepimiz için psikolojik ıstıraba neden olduğunu kabul ederiz. Aynı şekilde ACT bütün bu ıstırabın kökeninde insan dilinin olduğunu öne sürer. Dil ve zihin. İnsan dili, kelime, işaret, ses, jest ve mimikler gibi birçok öğeyi barındıran kompleks bir semboller sistemidir. İnsanlar dili açık ve örtük olacak şekilde iki farklı alanda kullanırlar. Açık dil konuşma, jest, mimik kullanma, yazma, boyama, heykel yapma, şarkı söyleme, dans etme, rol yapma. Örtük dil ise düşünme, hayal etme, düşlere dalma, planlama, canlandırma, analiz etme, endişe etme, fantezi kurma gibi öğeleri içerir. Zihin kelimesi analiz etme, karşılaştırma, değerlendirme, planlama, hatırlama, canlandırma ve benzeri şeyleri içeren inanılmaz derecede karmaşık etkileşimli bilişsel süreçler sesini ifade eder. Tüm bu karmaşık süreçler insan dili dediğimiz sofistike semboller sistemine dayanır. Bu nedenle ACT'te zihin dediğimizde insan dilini kasteden bir metafor kullanmış oluruz. Zihin iki ucu keskin bir kılıçtır. İnsan zihni iki ucu keskin olan bir kılıca benzer. Aydınlık tarafı dünyayı haritalandırmamıza ve modellememize, geleceğe yönelik tahminler ve planlar yapmamıza, bilgiyi paylaşmamıza ve geçmişten ders çıkarmamıza, hayal kurmamıza ve hiç olmamış şeyleri yaratmamıza, etkin bir şekilde davranışlarımıza yön verecek kurallar koymamıza, bir toplum olarak gelişmemize, uzaktaki insanlarla iletişim kurmamıza ve artık hayatta olmayan insanlardan öğrenmemize yardımcı olur. Karanlık tarafı ise yalan söylemek, kandırmak, manipüle etmek, lekelemek, iftira atmak, önemsememek, nefreti, önyargıyı ve şiddeti kışkırtmak, kitlesel imha silahları ve çevre kirliliğine neden olan endüstriyi üretmek, geçmişte acı verici olan olayların üzerinde düşünmek ve onları tekrar yaşantılamak. Hoş olmayan gelecek düşünceleriyle kendimizi korkutmak, kıyaslamak, yargılamak, eleştirmek, kendimizi ya da başkalarını kınamak, kendimizi sıklıkla kısıtlayıcı veya hayatımıza zarar veren kurallar koymak gibi durumlarda devreye girer.
Zihnin bu anlattığımız karanlık tarafı son derece normal ve doğaldır ki hemen hemen herkes için bir ıstırap kaynağıdır. Eğer bu karanlık tarafı incelemeye cüret edersek kısa sürede psikolojik ıstırabın saklı kardeşleriyle karşılaşırız. Bilişsel birleşme ve yaşantısal kaçınma. Bilişsel birleşme, kısaca birleşme olarak da kullanılan bilişsel birleşme, temel bilişlerimizin açık veya örtük davranışlarımız üzerinde soruna yol açacak ya da kişinin kendisine zarar verecek şekilde hüküm sürmesidir. Diğer bir deyişle bilişlerimizin davranışlarımız ve farkındalığımız üzerinde olumsuz bir etkisi bulunmaktadır. Terminolojiye dair not. Ekte kullanılan biliş sözcüğü inançlar, düşünceler, tutumlar, varsayımlar, fanteziler, anılar, imgeler ve şemalar gibi düşünmenin tüm kategorilerini aynı zamanda his ve duyguların tüm yönlerini işaret eden birçok terapi yaklaşımında biliş ve duygu arasında sanki farklı durumlarmış gibi yapay bir ayrım yapılır. Ancak herhangi bir duyguyu ele aldığımızda bu üzüntü, öfke, suçluluk, korku, aşk, neşe olabilir. Bu tecrübenin bilişin içine sinmiş olduğunu görürüz. Orada tüm fiziksel duyum, dürtü ve hislerle karışmış halde bir yığın imge, düşünce, fikir, anlam, etki veya anı olacaktır. Bu nedenle beni sık sık düşünce ve hislerle birleşme hakkında konuşurken bulacaksınız. Birleşme terimini danışanlarla sadece terapiye gelmeden önce bunu biliyorlarsa kullanırım. Onun yerine çoğunlukla hem yaşantısal kaçınmayı hem de birleşmeyi kapsayan kancaya takılma terimini kullanırım. Böylelikle düşünce veya hislerimizin bize nasıl kancayı taktığını konuşabiliriz. Dikkatimizi çeliyor, bizi makaraya sarıyor, çekiyor ve yolumuzdan çıkarıyorlar. <clears throat> Arkadaşlar tekrar her zaman yaptığımız gibi kendinde zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür arası veriyoruz. Bu sunum sürecinde zaten not tutuyoruz ve şimdi bir dakika ayırıp kısa birkaç not tutalım. Kaçırdığımız önemli yerler varsa bunlarla ilgili değerlendirme yapalım. Evet, birleşmenin kendini gösterdiği iki ana yol. <clears throat> Bilişsel birleşmeyi iki ana yolla gözlemlemek mümkündür. Bilişlerimiz fiziksel eylemlerimizin üzerinde sorunlu bir şekilde hüküm sürer. Bilişlerimiz doğrultusunda davrandığımızda yaşamak istediğimiz hayatı inşa etmemize zarar veren şeyler yaparız ya da söyleriz. Mesela beni kimse sevmiyor gibi bir düşünceye karşılık olarak önemli bir sosyal ortama katılmayı iptal ederim. 2. Bilişlerimiz farkındalığımız üzerinde sorunlu bir şekilde hüküm sürer. Diğer bir deyişle bilişlerimizin içine o kadar çekilir veya onların içinde o kadar kayboluruz ki farkındalığımız azalır ve artık etkili bir şekilde bir biçimde dikkatimizi yönetemeyiz. Örneğin endişe ve ruminasyon kendimi o kadar kaptırmışımdır ki iş yerinde yapmam gereken önemli <clears throat> Önemli görevlere dikkatimi veremem. Ve bunun sonucunda birçok hata yaparım. ACT'te birleşme teriminin yalnızca bu sürecin sorunlu kendi kendini baltalayıcı davranışlara yol açtığı durumlarda kullanılması gerektiğine dair genel bir fikir birliği vardır. Diğer bir deyişle, eğer bilişlerimiz doğrultusunda açık ya da örtük davranışlarımız işe yaramaz ve kendi kendini baltalayacak ölçüde dar, sert ve katı olursa, örneğin uzun vadede hayatı daha da kötüleştirirse, sağlığımıza ve iyilik halimize zarar verirse, değerlerimizden bizi uzaklaştırırsa, o zaman birleşme terimini kullanırız. <clears throat> Eğer değilse kullanmayız. Mesela düşüncelerimin içinde beni geliştirecek şekilde kaybolduysam, örneğin tatilde kumsalda uzanıp düş kurarken veya uygun bir zamanda zihnimde önemli bir konuşmanın provasını yaparken, bu duruma birleşmeden ziyade dalma, absorpsiyon deriz. Şimdi sizlere birleşme ve ayrışma kavramlarını açıklamak için favori metaforlarımdan birinden bahsedeceğim. Tecrübe edebilmeniz için bu egzersizi kısım kısım okumanızı ve uygulamanızı isteyeceğim. Hisler ve düşünceler olarak eller metaforu. Okuyucuya not: ilk paragrafı okuduktan sonra kitabı bir kenara bırakın. Böylece her iki elinizi de kullanabilirsiniz. Terapistin verdiği yönergeleri uygulayan bir danışan gibi egzersizi uygulayın. Terapist, bir süreliğine ellerimizin hisleriniz ve düşünceleriniz olduğunu düşünün. Etrafınıza bakın ve gördüğünüz şeylerin yaşamınızda sizin için önemli olan her şeyi temsil ettiklerini hayal edin. Ellerinizi avuç içleri yukarı bakacak bir şekilde yan yana getirin. Bu şekilde. Terapist devam eder. Sanki açık bir kitabın sayfaları gibi sonra sakin ve yavaşça ellerinizi yüzünüzün önüne getirin. Bu şekilde. Yaklaşık 5 saniyenizi buna ayırın. Elleriniz gözlerinizi kapatana kadar bunu yapmaya devam edin. Sonra birkaç saniye parmaklarınızın arasından etrafınıza bakın. Şöyle. Ve bunu yapmanın dünyaya görüş açınızı nasıl etkilediğini fark edin. Gördüğünüz gibi. Şimdi lütfen okumaya devam etmeden önce buraya kadar olan kısmı uygulayın. <clears throat> Evet. Terapist. Peki bu şekilde bütün gün elleriniz gözünüzü kapatır şekilde dolaşmak nasıl olurdu? Sizi ne kadar engellerdi? Olup bitenin ne kadarını kaçırırdınız? Etrafınızda olup bitene karşılık verme beceriniz ne kadar düşürürdü? Becerinizi ne kadar düşürürdü?
Kancaya takılmakla kastettiğim şey tam olarak budur. His ve düşüncelerimize o kadar kapılırız ki hayatta olan biten birçok şeyi kaçırırız ve etkin bir şekilde harekete geçemeyiz. Şimdi bir kez daha bu paragrafın sonuna ulaştığınızda lütfen egzersizin diğer kısmını uygulayın. Terapist. Şimdi tekrar ellerinizi gözlerinizin önüne getirin. Ama bu sefer yavaşça aşağıya doğru indirin. Şöyle yavaşça. Elleriniz ve yüzünüz arasındaki mesafe arttıkça etrafınızdaki dünyayla bağ kurmanın ne kadar kolaylaştığını fark edin. Lütfen okumaya devam etmeden önce bunu uygulayın. Evet. Ben buna kancadan kurtulma diyorum. Peki şimdi etkin bir şekilde harekete geçmek ne derece kolay? Etrafınızdakilerle ilgili daha fazla fikir edinebilme imkanınız arttı mı? Etrafınızdaki dünyayla daha fazla bağ kurabilir misiniz? Bu metafor, Harris 2009'a göre ayrışmanın iki temel amacını ortaya koyar. Tecrübelerinizle tam anlamıyla temas etmek ve etkin bir şekilde harekete geçmek. Not: Ayrışmanın amacı istemediğimiz his ve düşüncelerden kurtulmak veya kendimizi daha iyi hissetmek değildir. Bunlar ayrışmanın bir sonucu olarak genellikle gerçekleşir. Fakat ileride de göreceğimiz gibi ACT'te bu durumu bir amaçtan ziyade bir hediye ya da yan ürün olarak ele alırız. Birleşme ve ayrışmaya dair kısa bir özet. Bir bilinçle birleştiğimizde bu bizim için itaat etmemiz, teslim olmamız veya ona göre davranmamız gereken bir şey, kaçınmamız veya kurtulmamız gereken bir tehdit veya bütün dikkatimizi vermemizi gerektiren çok önemli bir şey gibi görülebilir. Bu bilinçten ayrıştığımızda ise aslında onu olduğu gibi görebiliriz. Kafamızın içindeki bir grup resim veya kelimedir o. O zaman kelimedir. O zaman itaat etmemizi, teslim olmamızı veya ona göre davranmamızı gerekmediğini, kesinlikle bizim için bir tehdit oluşturmadığını ve önemli olsun veya olmasın dikkatimizi ne kadar vereceğimize dair tercihin kendi elimizde olduğunu fark ederiz. Arkadaşlar, kendinde zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür arası veriyoruz. Evet. Bunu yaptıktan sonra devam ediyoruz tekrardan. İşlerlik. Bütün bir ACT modeli tek bir anahtar kavram üzerine kuruludur. İşlerlik. Lütfen bu işlerlik kelimesini serebral korteksinizde bir yerlere kazıyın. Çünkü bu yaptığımız her müdahalenin temelini oluşturur. İşlerliği anlayabilmek için şu soruyu sorarız. Bu yaptığınız şey uzun vadede yaşamak istediğiniz hayatı size verecek mi? Eğer cevap evetse o zaman davranışınızın işler olduğunu ve değiştirmeye gerek olmadığını söyleriz. Ancak cevap hayırsa o zaman bu davranışın işlemediğini söyleriz ve işe yarayacak daha iyi alternatifleri değerlendiririz. Dolayısıyla ACT'te bir düşüncenin doğru veya yanlış olmasından ziyade işlerliğine odaklanırız. Diğer bir deyişle bir düşüncenin danışanı daha zengin, dolu ve anlamlı bir yaşama yaklaştırıp yaklaştırmadığını bilmek isteriz. Buna karar verebilmek için şöyle sorular sorabiliriz. Eğer bu düşüncenin davranışlarınıza yön vermesine izin verirseniz size daha zengin, dolu ve anlamlı bir yaşam konusunda yardımı olur mu? Eğer bu düşünceye sıkıca tutunursanız olmak istediğiniz kişi olmanıza ve yapmak istediğiniz şeyleri yapmanıza yardımcı olur mu? Seansla işlerliği keşfetmek. Bu yaklaşım aşağıdaki örnek görüşme ile örneklendirilebilir. Danışan: ama bu doğru. Ben gerçekten şişmanım. Bana bir bakar mısınız? Danışan bu kısmı vurgulamak için bel çevresindeki yağlara kavrar ve sıkar. Terapist, peki önemli bir şey sorabilir miyim? Bu odada hiçbir zaman düşüncelerinizin doğru veya yanlış olup olmadığını tartışmayacağız. Daha ziyade burada ilgilendiğimiz şey, düşünceleriniz sizin için yardımcı veya yararlı mı? Size daha iyi bir hayat yaşamanız için yardımcı oluyor mu? Terapist devam ediyor. Yani zihniniz size ben şişmanım dediğinde gerçekten bu düşüncenin kancasına takılıyorsunuz değil mi? Ve bir kez takıldığınızda sonra neler oluyor? Danışan, kendimden tiksiniyorum. Terapist, tamam sonra? Danışan, sonra depresyona giriyorum. Terapist, yani kar topu gibi hızlıca büyüyor. Bütün bu zorlu hisler ve düşünceler size depresyon, tiksinti, ben şişmanım şeklinde kendilerini gösteriyorlar. Peki yoğun bir şekilde bunların kancalarına takıldığınızda ne yapıyorsunuz? Danışan, anlamadım. Yani evdeki halinizi bir videodan izliyor olsaydım eğer, siz bütün bu zorlu his ve düşüncelere takılmışken ne görürdüm? Videoda bana işte Steve gerçekten şu an bunlara takılmış dedirtecek ne görür veya duyardım? Danışan, muhtemelen televizyon önünde oturup pizza veya çikolata yiyor olurdum. Terapist, oysa ki yapmak istediğiniz şey bu değil. Kesinlikle değil. Ben kilo vermeye çalışıyorum. Göbeğine vurarak. Şuna bir bakın, bu iğrenç. Terapist, yani ben şişmanım düşüncesinin kancasına takıldığınızda öyle şeyler yapıyorsunuz ki sizi istediğiniz hayattan uzaklaştırıyor, öyle mi? Evet, daha doğru olan bu. Ben şişmanım. Terapist, tamam daha önce de söylediğim gibi bu terapide bir düşüncenin doğru mu yanlış mı olduğunu incelemeyiz. Bilmek istediğimiz şey istediğiniz hayata yaklaşmanız konusunda size yardımı olup olmadığıdır. Terapist devam eder. Mesela bu düşüncelerinizin kancasına takıldığınızda egzersiz yapmanıza, iyi beslenmenize ve hayatınızı değerli ve anlamlı hale getirmenize yardım ediyor mu? Danışan, hayır tabii ki hayır.
Ama engel olamıyorum. Terapist, doğru. Bu noktada engel olamazsınız. Siz daha fark etmeden bu his ve düşünceler ortaya çıkar ve bir anda sizi kancalarına takarlar. Peki ya bunu değiştirmek için bir şeyler yapabilecek olsaydık? Yani bir yetenek geliştirmek ister miydiniz? Bir tür kancadan kurtulma yeteneği bu. Böylece bir dahaki sefer zihniniz sizi ben şişmanım düşüncesiyle dövmeye başladığında bu kancadan kurtulabilirsiniz. İşlerlik temel çerçevesini kullandığımızda danışanın davranışını iyi veya kötü, doğru veya yanlış olarak ele almamıza gerek kalmaz. Aksine yargısız ve şefkatli bir şekilde kendisine bu düşünce istediğiniz yaşamı size veriyor mu sorusunu yöneltebiliriz. Aynı şekilde bu düşünceyi irrasyonel, işlevsiz, olumsuz olarak ele almaya veya doğru ya da yanlışlığına yönelik bir tartışmaya girmemize gerek kalmaz. Onun yerine basit bir şekilde şu soruları sorabiliriz. Bu fikirlerin, inançların, kuralların hayatınızı yönetmesine, ne yapacağınızı söylemesine veya hareketlerinizi kontrol etmesine izin verecek olsanız uzun vadede ne olur? Eğer bu düşünceler tarafından ele geçirirseniz, avlasanız, yapmak istediğiniz şeyleri yapmanıza yardımcı olurlar mı? Eğer bu düşüncelerin sizi yönetmesine izin verseniz, olmak istediğiniz kişi olmanız konusunda size yardımcı olurlar mı? Yukarıdaki görüşme örneğinde görebileceğiniz üzere terapist düşüncelerin içeriğini değiştirmek adına bir girişimde bulunmuyor. ACT'te nadiren bir düşüncenin içeriği problemli olarak ele alınır. Genellikle problemi oluşturan şey düşünceyle birleşmedir. Birçok psikoloji kitabında William Shakespeare'den şu alıntıyı görürsünüz. İyi ve kötü diye bir şey yoktur. Bu kavramlar bizim düşünmemize bağlıdır. ACT'in duruşu temelde bundan oldukça farklıdır. Düşünmek herhangi bir şeyi iyi ya da kötü yapmaz. Soruları düşünmenizle birleşmeniz yaratır. Sorunları düşünmenizle birleşmeniz yaratır. Ayrı bir noktaya da dikkat edin. Ayrı bir noktaya daha dikkat edin. Danışan ama engel olamıyorum dediğinde terapistin nasıl karşılık verdiğini fark ettiniz mi? Danışanlarımız özellikle dürtüsel, bağımlılık yaratan ve öfkeli davranışlar söz konusu olduğunda bu tür şeyleri sıklıkla söylerler. Bunu söylediklerinde ise onaylar ve şöyle bir şey söyleriz. Evet, bu doğru. Bu noktada engel olamazsınız. Bu hisler ve düşünceler bir anda ortaya çıkıp sizi kancalarına takarlar ve iplere bağlı bir kukla gibi sizi hareket ettirirler. Şu şekilde sormaya devam edebiliriz. Bunu değiştirmek ister misiniz?
Eğer danışan evet cevabını verirse yukarıdaki örnekte de gördüğünüz şekilde onu yeni beceriler edinmeye davet edebiliriz. Şunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Buraya kadar her şey tamam Ras. Peki ya danışan hayır cevabını verirse veya bu imkansız derse? Bu soruların cevaplarını da ilerleyen bölümlerde ele alacağız arkadaşlar. Tekrar kendinde zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür aralığı veriyoruz. Bu etkinliği yaptığınızı farz ediyorum arkadaşlar. Yapmaya da çalışın. İşlerlik ve tercih noktası. Bildiğiniz gibi tabii eğer kitabın birinci bölümünü okumadan geçmediyseniz böyle bir durumda özel eğitimli köpeklerimiz sizi takip edecekler ve acımasız bir şekilde hiçbir bölümü asla geçmeyeceğinize söz verene kadar sizi gıdıklayacaklardır. Evet, tercih noktasının büyük bir hayranıyımdır. Bunun nedenlerinden biri danışanlara işlerliği anlatırken büyük kolaylık sağlamasıdır. Hadi tekrar yukarıdaki seansa gidelim ve eğer terapist seansı tercih noktası üzerine kurgulasaydı ne olurdu bakalım? Tabi terapistin birinci bölümde bahsedildiği şekilde tercih noktasından danışanına bahsettiğini varsayacağız ve görüşme örneğinin yarısından başlayacağız. Danışan, sonra depresyona giriyorum. Evet, buradan devam ediyoruz. Danışan, sonra depresyona giriyorum. Terapist, tamam, sanki bir kartopu gibi bunu daha iyi alabilmemiz için yazabilir miyim? Terapist tercih noktasını kendisi çizebileceği gibi aşağıda olduğu şekilde basılmış halini de kullanabilir. Bütün bu zorlu hisler ve düşünceler size depresyon, tiksinti, ben pişmanım şeklinde kendilerini gösteriyorlar. Bunları söylerken terapist aşağıda da gösterildiği gibi anahtar kelimeleri tercih noktasının altına yazabilir. Evet, şekilde de görüldüğü gibi tercih noktasını belirliyoruz ve tercih noktasının altına durumlar, düşünceler ve hisler ifade ediliyoruz. Ve ben pişmanım, kendimden tiksiniyorum, depresyon kelimelerini yazıyoruz. Terapist, ve bu şeyler sizi doğrudan kancalarına takıyorlar değil mi? Danışan, kesinlikle. Terapist, yani evdeki halinizi bir videodan izliyor olsaydım eğer bana işte Steve gerçekten şu an bunlara takılmış dedirtecek ne görür veya duyardım. Danışan, muhtemelen televizyonun önünde oturmuş çikolata veya pizza yiyor olurdu. Terapist, peki bu yaklaştıran bir adım mı olurdu yoksa uzaklaştıran mı? Bu kelimelerin ne anlama geldiğini hatırlamanız gerekecek. Terapist, tabii ki yaklaştıran adımlar istediğimiz hayatı inşa etmemiz konusunda bize yardımcı olan şeyler anlamına geliyor. Mesela işimize yarayan, hayatımızı güzelleştiren şeyler yapmak, gerçekten olmak istediğimiz insan gibi davranmak, yani burada başarılı olursak yapmaya başlayacağınız ya da daha fazla yapacağınız şeyler.
Terapist devam eder. Uzaklaştıran adımlar ise bunların tam tersi. İstediğimizi hayattan bizleri uzaklaştıran, sıkışmamıza yol açan, hayatta problemlerimizin daha kötüye gitmesine neden olan. Yani eğer burada başarılı olursa yapmayı azaltacağınız ya da tamamen bırakacağınız şeyler. Danışan, tamam anladım. Bu kesinlikle uzaklaştıran bir adım. Peki o zaman bunu da ekliyorum. Terapist aşağıda görebileceğiniz biçimde şekle bunu da ekler. Görüşmenin devamı aşağı yukarı orijinal metinde olduğu gibi kancadan kurtulma becerilerini, ACT'in kendindelik süreçleri olarak adlandırılan kabul, ayrışma, dikkatte esneklik ve bağlamsal benlik boyutlarından biriyle ilgili becerileri öğrenmeye devam etme ile ilerleyecektir. Fark edebileceğiniz üzere yukarıda verilen örneklerde terapistin söyledikleri neredeyse aynıdır. Her ikisi arasında asıl fark terapistin kullandığı dil değil, konunun esas noktalarını netleştirmek ve güçlendirmek için bir görsel referans olarak tercih noktasını kullanmasıdır. Aynı zamanda işlerliğin tercih noktasının içerisine yerleştirilmiş olduğunu fark edin. Yani uzaklaştıran adımlar işler olmayan davranışları gösterirken yaklaştıran adımlar işler davranışları temsil eder. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Slaytımızın devamını diğer videomda devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler dinlediğiniz için.